Merhabalar sevgili danışanlarım, bugün size el egzamasından bahsetmek istiyorum. E, atopik dermatitin bir çeşidi. Biliyorsunuz dermatit genel bir şemsiyenin adı. Her türlü egzama dermatitin içine giriyor. İşte seboreik dermatit, atopik dermatit, işte göz egzaması, el egzaması, kontak dermatit yani temas egzaması gibi. Şimdi el egzaması diye bilinen egzama daha çok eller e, dış e, çevreyle daha çok ilişkide olduğu için E, bu tür hastalar sabun, özellikle sıvı sabun, kolonya, ıslak mendil, ıslak mendil e, özellikle petrol türevi olduğu için ıslak mendil, e, parfüm, e, çok böyle kimyasalla temas etmemesi gerekiyor. İşi gereği eğer elleriyle bir iş yapıyorsa, işte veznedar gibi, çamaşırhanede çalışmak gibi, yani sonuçta elleriyle tamirhane gibi elleriyle iş yapan hastalar e, medikallerden ya da eczanelerden egzama eldiveni alabilir. Bu eldivenlerin içi penye, dışı naylon oluyor. E, penye teri ve nemi alıyor. Yoksa direkt naylon eldiven koyduğunuzda sürtünme diye beraber ısı enerjisi oluşacağı için daha çok tahriş olur. E, atak döneminde mecburen doktor kortikosteroid kremlerle tedavi eder. Yani yarıldığı dönemde, kaşındığı dönemde, e, açıldığı dönemde mutlaka doktora başvurmalısınız. Bu atak dönemidir, azlığı dönemidir. Ama remisyon döneminde ben size sabunsuz sabun dediğimiz cildi kurutmadan temizleyen Dermonem'in ardıç katranlı sabununu öneririm. Ee, en azından kimyasalı yok. Sıvı sabunlarda nazaran çok daha masum, doğal. Çünkü bu tür egzama hastalarına çıplak su bile zarar verir. Sudaki kireç bile zarar verir. Sudaki kireci yok eder, nötralize eder. Böyle bir e, sabunsuz sabun dediğimiz e, bu tarz bir sabun öneririm. E, bir de Bioderma'nın Atoderm Intensive Balm eşsiz bir üründür. Kesinlikle tavsiye ederim. E, Bioderma adı üzerinde biyolojiden gelen dermatoloji cildin biyolojik yapısına yüzde yüz uyumludur. Özellikle Atoderm Intensive Balm kaşıntılı egzamalarda çok etkilidir. E, formülünde Lipigenium teknolojisi var. Çok başarılı bir teknoloji ve aynı zamanda Bioderma'nın kendine ait e, patentli olan e, Skin Barrier formülü var. Skin Barrier formülü şöyle anlatayım. E, egzamada cildin koruyucu bariyeri, yani koruyucu tabakası zarar görüyor. Ciltteki su alışverişi bozuluyor. E, bariyer açıldığı zaman da işte alerjenler deri içine girip aler-, bağışıklık sistemini e, uyarıyor. E, dolayısıyla bunun yaptığı e, cildin bariyer sistemini onarmak, cildin bariyerini onarmaktır. Bu anlamda çok eşsiz bir üründür. Kesinlikle tavsiye ederim. Uykuda tutar. Yani el egzamasına tavsiyem bu sabun ve bu kremdir. İnanın çok çok memnun kalırsınız. Saygılarımla herkese günü çok güzel geçsin, herkesin günü. Eczanemizden sağlıklı günler diliyorum herkese.